Dünya devinin süperstarı Galatasaray'a. Galatasaray'da daha önce de gündeme gelen Julian Draxler için flash bir iddia ortaya atıldı. Fransız basınında yer alan habere göre Galatasaray'ın Alman yıldızı yakından takip ettiği öğrenildi. Lionel Messi'nin takıma katılmasından sonra Paris Saint-Germain'in finansal fair play'e uyum göstermek için takımdan göndereceği oyuncular arasına yazılan Alman on numarayı Hasan'ın daha önce de istediği ancak sonuç alınamadığı hatırlatılan haberde transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala Paris Saint-Germain yönetiminin kendisine takım bulmasını söylemesi üzerine Draxler'in büyük hayal kırıklığı yaşadığı belirtildi. Ayrıca Alman on numaranın daha önce Galatasaray'ı reddetse de uzun süre kendisiyle ilgilenen Cimbom'a artık yeşil ışık yaktığı da gelen bilgiler arasında. Yapılan yeni transferlerle oldukça gençleşen ve dinamik bir yapıya bürünen Sarı Kırmızılılarda en çok dikkat çeken sorun kalite eksikliği. Artık eski günlerini mumla aratan Sofyan Feghouli'nin dışında Galatasaray'ın ilk on birinde oyun kurmaya en yakın oyuncu Van Aanholt. Bu durumu değiştirmek isteyen Cimbom, Draxler'in transferi için Paris Saint-Germain'le yeniden temasa geçebilir. Peki sizce Galatasaray Gedson için ayırdığı on on iki milyon euroluk bütçeyi Draxler'de kullanmalı mı? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'a dev piyango tam sekiz yüz elli milyon lira. Galatasaray Türk Telekom Stadyumu için yeni isim sponsoruyla anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılılar bu anlaşmadan yüz milyon dolar yani sekiz yüz elli milyon lira kazanacak. Uluslararası bir firmayla iki hafta önce son detayları konuşulan sponsorluk anlaşması kulübe beş artı beş yıldan devasa bir gelir sağlayacak. Yıllık on milyon dolar değerindeki projeye forma sponsorluk anlaşması dahil değil. Galatasaray'ın Seyrantepe'deki muhteşem stadyumunun yeni sponsorluğu konusundaki açıklamayı önümüzdeki günlerde yapması bekleniyor. Bilindiği üzere seçim döneminde mevcut başkan Burak Elmas'ın en büyük vaatlerinden biri stat isim hakkı sponsorluğuydu. on yıldan uzun bir süredir Sarı Kırmızılıların stat isim hakkını elinde bulunduran Türk Telekom Galatasaray'a yılda on milyon euro ödüyordu. Ancak bu anlaşma hem T L'ye sabitlenmesiyle hem Sarı Kırmızılı kulüp tarafından on yıllık gelirin temlik edilmesiyle hem de o dönemde döviz kurunun neredeyse T L ile denk olması nedeniyle Galatasaray'a getireceği potansiyel geliri sağlayamadı.
Yine de Türkiye'nin sponsorluk gelirleri bakımından en çok kazanan takımı olan Galatasaray, sponsorluk sayısı itibariyle de dünya devi Real Madrid'le birlikte üçüncü sırayı paylaşıyor. Real Madrid sponsorluk gelirleriyle bir yılda beş yüz milyon euro gelir elde ederken Galatasaray yalnızca otuz milyon euroluk bir rakamı kasasına koyabiliyor. Sponsorluk geliri bakımından Türkiye'de açık ara lider olan Galatasaray'ın Avrupa'daki rakiplerine yetişmesi ise şimdilik zor görünüyor. Gedson Fernandes Benfica'ya res çekti. Ya Galatasaray'da oynarım ya da Victor Nelsson, Alexandru Cicaldo, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Sacha Boey, Aytaç Kara ve Alparslan Öztürk gibi önemli oyuncuları kadrosuna katan Galatasaray, geçen sezonun ikinci yarısında kiralık olarak forma giyen Gedson Fernandes içinse girişimlerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu için Benfica kulübüne on milyon euroluk bir transfer teklifi yaptığı belirtildi. Bu sezon finansal fair play kriterlerinden ötürü oyuncu satmadan transfer yapamama yaptırımı UEFA tarafından kaldırılan Galatasaray bu on milyon euroyu üç yıla yayarak taksitli bir şekilde Portekiz kulübüne ödemek istiyor. Gedson Fernandes'le her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar Benfica'dan gelecek yanıtı bekliyor. Galatasaray bir yandan bu transferi bitirmek için çalışmalarını sıklaştırırken Portekiz ekibinde mutlu olmadığını ve Galatasaray'a transfer olmak istediğini Benficalı idarecilere bildiren Gedson da kulübüne rest çekerek süreci hızlandırmak için önemli bir adım attı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kadroya katıldıktan sonra taraftarların sevgilisi haline gelen genç yetenekle Galatasaray'ın yollarının yeniden kesişip kesişmeyeceği transfer döneminin sonunda belli olacak. Galatasaray Amin Harit'i bitiriyor. Değişim sürecini transferdeki etkinliğiyle sürdüren Galatasaray, ofansif orta saha adına bir hamle yapmak istiyor. Sarı Kırmızılılar bu bölge için listesinde ilk sıraya Schalke'den Amin Harit'i aldı. Faslı oyuncu formasını giydiği Schalke'de pek de iyi bir dönemden geçmiyor. Performansı nedeniyle yöneticilerin sorumlu olmakla suçlaması ve kulüp taraftarlarının güvenini kaybetmesi gibi sorunlarla uğraşan Harit, takımın kötü performansından dolayı da zor durumda. Schalke ile Bundesliga ikiye düşen Harit'in takımdan ayrılabileceği öğrenildi. Fransa alt yaş milli takımlarında gösterdiği üst düzey performansla kısa sürede dünya futbolunun en önemli genç yetenekleri arasına giren Harit, iki bin on yedide sekiz milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Nantes'tan Schalke'ye transfer olmuştu. yirmi dört yaşındaki oyuncu A milli takım tercihini ise Fas'tan yana kullanmıştı.
Harit'i fırsat transferi olarak gören Galatasaray, oyuncunun menajerine dört yıllık teklifini iletti. Schalke'ye de yedi milyon euro öneren Galatasaray, oyuncu ve kulübünden gelecek yanıtı bekliyor. Transfer dönemini yoğun geçiren Sarı Kırmızılılar, Türkiye şartlarında yüksek bonservis bedelleri ödeyerek aldığı oyuncuları parlatarak hem sportif başarı elde etmeyi hem de bu genç yıldızları satarak ekonomik anlamda rahatlamayı amaçlıyor. Galatasaray'ın Kolombiyalı golcüsü Radamel Falcao Inter Miami'de. Şampiyonlar Ligi'nden elenen ve yolunu UEFA Avrupa Ligi'nde devam eden Galatasaray'da basın mensuplarına konuşan Başkan Burak Elmas, Kolombiyalı golcü Radamel Falcao'yu astronomik ücreti nedeniyle kadroda düşünmediklerini ve bunun bir yönetim kararı olduğunu açıklamıştı. Bonservisi sarı kırmızılılarda bulunan Falcao daha önce basına verdiği demeçlerde Galatasaray'da kalmak istediğini ifade etse de yönetimin aldığı karara saygı duydu ve menajerine transfer yetkisi verdi. Galatasaray'dan ayrılacak olan Kolombiyalı yıldız Radamel Falcao'nun transferiyle ilgili ülkesinden yeni bir haber geldi. Kolombiya basınından Todofichajes nokta com'da yer alan habere göre otuz beş yaşındaki futbolcu Amerika Birleşik Devletleri'nin yolunu tutuyor. Falcao'nun uzun zamandır adının anıldığı M L S ekibi Inter Miami'ye gideceği duyuruldu. Haberde Kolombiyalı yıldızın da futbol hayatına Amerika'da devam etmeye sıcak baktığı ve Inter Miami'ye katılmayı kabul ettiği belirtildi. Radamel Falcao geçtiğimiz sezon Galatasaray formasıyla on sekiz maça çıkıp dokuz gol iki asistlik performans sergilemişti. Sakatlanmadığı sürece takıma her zaman katkı sağlamayı başaran yıldız golcünün Galatasaray kariyeri ne yazık ki sakatlıkların gölgesinde geçti.